Evet, biz bugün ot toplamaya geldik. Köye geldik bugün biz. İneklere ot toplayacağız.
Olmadı.
Olmadı mı?
Sen yaptın onu.
Aa. Tamam tamam oldu bak. Hadi daha çok topla. Beyza hadi abine aç poşeti.
Bitti.
Getir poşeti.
Bir şey dedi.
Bak burada poşet. Hı, aferin sana. Hı, koysun abin, aç hadi. Aç hadi bak poşete koy Alaaddin Alp. Hadi koy poşete.
Kocam.
Hı.
Ne yaptın?
Hı. Aferin, bir sürü ot topladık biz ineklere. Oo, Alaaddin Alp aynı kepçe gibi topluyor otları.
Gene.
Tamam, kavga etmeyin. Siz bunu ineklere mi vereceksiniz?
Hı hı.
İnekler mutlu olacak değil mi?
Hı hı.
Peki kuşumuza da vereceğiz mi?
Ama ona, ona demez.
Evet.
Kuş verdi.
Kuş arabada kaldı.
Ama ben dedeme yaşadıktı.
Tamam, köye eve gidince gösteririz.